Kent uzlaşısındaki kasıt nedir? Özellikle CHP ile DEM Parti arasında ne oluyor?
Ya bunun Türkçesi CHP ile DEM'in, daha doğrusu CHP ile PKK'nın anlaşmasıdır. Bunun adını yumuşattılar. Kent uzlaşısı haline getirdiler ki kent uzlaşısı ilk defa kim telaffuz etmişti? Ve ona bakmak lazım. Kent uzlaşısını yanlış hatırlamıyorsam ilk defa Kandil telaffuz etmişti. Etsin ya da etmesin. Hepimiz biliyoruz ki şu anda işte Vural Bey biraz önce söyledi. Özellikle İstanbul seçimlerinde DEM Parti'nin tavrı, tutumu fevkalade önemli. Çünkü İmamoğlu 2019 seçimlerinde İyi Parti'nin, o dönemdeki HDP'nin ve diğer siyasi partilerin desteğini alarak seçime girmiş ve 13 bin farkla ilk turda seçimi kazanmıştı. <clears throat> İkinci turda o 800 bine çıkan fark tepki oylarıdır. Bence onları onların hanesine yazmak doğru değil. Önemli olan birinci turdaki seçmenin kararıdır. Birinci turda 13 bin fark vardı. Kaldı ki o 13 bin fark da 30 binden 13 bine düştü. İtiraz edildi. Oyların sadece %10'u sayıldı. %90'ı sayılsaydı acaba ne olurdu sonuç? Orasını da seyircinin takdirine bırakıyorum. Şimdi İyi Parti işte İmamoğlu'nun yüzünde Rabbi esir gören, 4 sene boyunca onun sağında duran işte Burhan Kavuncu bugün Sultan Fatih'e benzetilen, dahası sadece İstanbul, Türkiye'yi yönetebilecek kabiliyette olduğunu iddia eden İyi Parti ki Cumhurbaşkanlığına ne dedi? Ya Mansur Yavaş ya İmamoğlu. Türkiye'yi teslim etmek istediği İmamoğlu'na şimdi bugün söylediklerine bakın. Ne diyor? <laughs> Yani Meral Hanım'ın bizim söylememize hiçbir şey gerek yok.
Direkt.
Kendisi ne diyor?
Evet.
Gezmekle
Eli genel merkezde, gözü başka mevkilerde olanlar bu şehri yönetemez.
gel merkezde. <laughs> Eli işte gözü oynaştı.
Sırtında ihmallerin, <laughs> hataların, veballerin yükünü taşıyanlar da, koltuk kavgalarının bayrağını tutanlar da bu şehri yönetemez. İmamoğlu'na diyor Meral Hanım. <laughs> Şimdi böyle bir ortamda ne oldu? İmamoğlu İyi Parti'nin desteğini kaybetmiş oldu. Ancak İmamoğlu sıradan bir aday değil. Bence Türkiye'deki seçimlerin kalbi zaten nabzı İstanbul'da atacak ve İstanbul seçimleri Türk siyasetinin geleceğini de belirleyecek bir netice doğuracağı için fevkalade önemli. Bu arada tabii İmamoğlu da boş durmadı. Yani yine bizim partimize ne diyor Partiyi karıştırma, bu bir operasyon karar eki olarak kalacak diyor. Partimize operasyon çekiliyor diyor Meral Hanım. Şimdi İmamoğlu ne yapıyor? İmamoğlu İyi Parti'nin işte önce meclis üyelerini istifa ettirdi, şey yaptı. İşte bazı ilçelerde yine İyi Partililer istifa ettiler, İmamoğlu destekliyoruz dediler. Şimdi dün listeler teslim edildikten sonra sürekli İmamoğlu'nun sağında ya da solunda duran, bugün İyi Parti'nin adayı olan Buğra Kavuncu ne diyor? İstifa eden belediye meclis üyelerimizden bir kısmı CHP'nin listelerinde aday gösterildiler. Nasıl bir pazarlıkla diye şey yapıyor. Şimdi evet, İmamoğlu da bir taraftan İyi Parti'nin desteğini, İyi Parti tabanının daha doğrusu desteğini almaya çalışıyor. Şimdi son seçimlere, son 14 Mayıs'taki milletvekili seçimlerinde her parti kendi amblemiyle girdi. Hep HDP kendi amblemiyle girdi, İstanbul'da %8 aldı. İyi Parti kendi amblemiyle girdi, %8 aldı. CHP kendi amblemiyle girdi ama onun içinde DEVA vardı, Gelecek vardı, Demokrat Parti vardı, Saadet Partisi vardı, %28 aldı. Bakın CHP'nin İstanbul'daki oyu %28. Ankete falan gerek yok. Doğrudan sandıktaki gerçekçi sonuçlar. Şimdi DEM %8 aldı. DEM'in gösterdiği aday Demirtaş aday olsaydı elbette hepimiz de hemfikiriz zannediyorum, Beşiktaş'tan daha fazla oy alırdı. Ve <clears throat> İmamoğlu için daha büyük bir Oy kaybı sayılırdı.
Risk. Evet.
Fakat işte yine o yapılan görüşmeler, anlaşmalar, tehditler, pazarlıklar her neyse sonunda Demirtaş çekildi, yerine Beşiktaş. Evet, Beşiktaş tavşan aday sayılmaz. HDP'nin tanınan, bilinen siyasi birikimi ve tecrübesi olan bir siyasetçi hanım. Fakat Demirtaş kadar oy alamayacağı da ortada. Şimdi burada şu anlaşılıyor. Hem DEM'in bu kent uzlaşısı dedikleri seçmeni de stratejik oy kullanan bir seçmen olduğu için daha az oy alabilecek, yani İmamoğlu'na biraz daha alan açabilecek bir aday göstermiş oldular.
Evet.
İşte Esenyurt gibi bazı yerlerde CHP adayını çekti. HDP'nin kabul edeceği bir adayı koydular ki dedikodu nedir? Seçildikten sonra o istifa edecek, HDP'ye geçecek. İstanbul'da da HDP'li bir belediye başkanı olacak şeklinde.